Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar, şiş modeli, modeli hazırlığımı yaptım, ilmeklerimi attım. Hemen modelimi anlatmak istiyorum sizlere. Modelimiz arkadaşlar örgü işlerinin hepsinde kullanılabilecek. Büyükler için, küçükler için, erkekler için, kızlar için, her türlü iki cinsiyet içinde kullanılabilecek güzel bir örgü modeli. Ee, bebek takımlarında, bebek battaniyelerinde de çok güzel duracak bir model arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeden modelimi anlatmak istiyorum. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum dostlarım. Arkadaşlar bir sıra haroşa yaptım, ilmeklerimi attım. Modelimin hemen şimdi burada kurulumunu yapacağım. Modelimizin kurulumu için örgümüzün arka kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah diyerek ilmeklerimizi atmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bütün ilmeklerimizi bir ters, bir düz, bir ters olarak boşaltacağız. Şu şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak örgümüzün arka kısmından modelimizi kurmaya başladık arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde sıramın sonuna kadar bir düz bir ters götüreceğim örgümün bu sırasını. Örgümüzün sonuna doğru geldik arkadaşlar. Son ilmeğimizi de aldık. Ters olarak geldi ilmeğim. Bir tane buraya kenar ilmeğimizi de ördük ve örgümüzün ön yüzüne geldik arkadaşlar. Örgümüzü arka sıradan kurduk. Bir ters bir düz olarak ördük. Ön tarafa geldik. Bu modelimiz arkadaşlar gene seksenlerde falan bizim çocuklarımıza da yaptığımız, seksenlerde bildiğimiz bir model. Ben yani e, örgülere seksenlerde başladığım için daha çok bu şiş örgülerini oradan çok iyi biliyorum. seksenlerde yapılıyordu bu model. Ondan sonra da hiç günümüzde modası geçmeyen güzel bir model hala da kullanılıyor arkadaşlar. Çeyizlik işlerde ve normal günlük örgülerde de kullanılan bir model, yaptığım zaman siz de göreceksiniz. Şimdi ön yüzündeyiz örgümüzün, kenar ilmeğini alıyorum. Bakın burada şimdi önüme bir düz, bir ters, bir düz ilmeğim var. Şu an burası aynen arkadan bir ters bir düz olarak ördüğümüz için ön tarafta da bir ters bir düz, pardon bir düz bir ters olarak ilmeklerimiz önümüze geldi şimdi şu an. Biz ne yapacağız? Kenar ilmeğimizi aldıktan sonra şu üç ilmekle işlemimize başlayacağız. Düz, ters, düz. üç ilmeğimizin arkasından şu şekilde Şu üçüncü ilmeğin arasından şu şekilde şişimizi takıyoruz arkadaşlar. Arkadan bir tane ilmeğimizi alıyoruz. Uzatıp şuraya takıyoruz başa ve baştaki düz ilmeğimizle birlikte bu ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bakın. Arada bir tane ters ilmeğimiz var. Onu ters olarak ördüm. Bir tane de düz ilmeğimiz var burada. Onu da düz olarak ördüm. Arada bir tane ters ilmeğimiz var. Şu an önümüze gelen bir tane ters ilmeğimiz var. Onu ters olarak örüyorum. Geliyorum şimdi buradaki gruba. Düz, ters, düz. üç tane ilmeğimin üçüncüsünün şu arasından, arkasından daha doğrusu şuradan giriyorum. Bakın şu boşluktan, yani şuradaki boşluktan giriyorum. Şişimi takıyorum. İlmeği oradan çekiyorum. Bu şekilde uzatıp şişime takıyorum. Taktığım ilmeğimi burada önündeki ilmekle beraber düz örüyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Düz ilmeğim var, düz örüyorum. Önüme gelen ters ilmeğimi kendi halinde tek başına ters olarak örüyorum. Bakın modelimiz şu şekilde çıkmaya başladı. Bu şekilde şu bir, iki, üç ilmeğin en sonuncunun şu arasından giriyoruz. İpimizi uzatıp şişimize takıyoruz ve iki ilmeği beraber alıyoruz. Tersi ters örüyoruz. Burada olan düzü de düz örüyoruz. Arada kalan ters ilmeği de tek başına ters olarak örüyoruz. Yani bizim için önemli olan arkadaşlar düz, ters, düz. İki tane yanlarda düz olacak, ortada bir tane ters olacak. bir, iki, üçüncü ilmeğin arkasından giriyorum. İlmeğimi çekip uzatıyorum, takıyorum. İkisini beraber örüyorum. Bir tane ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örüyorum. Aradaki ters ilmeği örüyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar götüreceğim. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, örgümüzün sonuna doğru geldik. Bakın sonra, sonda dört tane ilmeğim kaldı. Bir tanesi kenar ilmeğim. Ee, buradaki son işlemimi yaptıktan sonra arada bir tane tersim var. Onu zaten normal olarak kendi halinde örecektik. Burada geri kalan bir düz bir ters ilmeğim var. Bunları da düz ters olarak öyle örelim. Bir sıkıntı yaratmayacak çünkü kenar ilmeğimizi ördük, bitirdik. Bir sonraki sırada zaten bakın şu anki modelimizin şu anki hali bu. Ama bir sonraki sırada modelimizi kaydıracağımız için zamanla bu ilmekleri de aynen şu şekilde kullana kullana buraya geleceğiz. Örgümüzün ön yüzünden bu işlemleri yaptıktan sonra arka kısmına geldiğimizde Kenar ilmeğini alacağız. Örerek veya örmeyerek nasıl alıyorsanız, ben örmeden alıyorum. Önümüze gelen ilmekleri düzü düz, tersi ters, düzü düz, tersi ters olarak hangi ilmek geliyorsa o şekilde örerek arkadan ilmeklerimizi örerek sıramızın sonuna gideceğiz. Bakın düz geldi, ters geldi, düz, ters. Bu şekilde örerek arka kısımdan ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, arkadan da ilmeklerimi ördüm geldim. Işıktan dolayı biraz modelim parlıyor ama arkadaşlar ilerledikçe daha güzel e, görüleceğini inşallah görüleceğini düşünüyorum inşallah. Şimdi örgümüzün gene ön yüzündeyiz. Az önce de söylediğim gibi modelimizi bu sırada gene e, bu sırada kaydırmalı olarak yapacağız arkadaşlar. Modelimiz zaten sürekli kaydırmalı olarak yapılan bir model. Şimdi kenar ilmeğimizi alalım. Önümüzde bakın düz, ters, düz olarak ilmeklerimiz vardı. Biz bu ilmeklerimizin üzerinden işlemimizi yapmıştık. Şimdi kaydırma yöntemi kullanacağımız için bu önümüzdeki düzü düz örüyoruz. Bakın tersi de ters örüyoruz. Bu ikisini normal olarak ördük. Şimdiki işlemimizi şu düz, ters, düz. Bu üçüyle birlikte yapacağız arkadaşlar. Bunları normal olarak ördük. Şu üç ilmekle birlikte işlemimizi yapacağız. Nasıl yapmıştık? Bir düz, ters, bir ters, bir düz ilmeğimiz var. Şu düz ilmeğimizin arkasından, arasından şu şekilde giriyoruz bakın. Şu şekilde gireceğim. İlmeğimi şu şekilde arkadan çekip ön tarafa takıyorum ve bu ilmeğimi bununla beraber öreceğim. Ters öreceğim. Bir tane burada düz öreceğim. Aradaki şu ters ilmeğimi normal öreceğim. Bakın. Şimdi buradaki üçlü gruba geldi. Düz, ters, düz. Bu düzün şu arka kısmından giriyorum. Boşluktan takıyorum ilmeğimi buraya ve şu şekilde ikisini beraber alıyorum. Bu ortada bir tane tersim var, ters örüyorum. Bir tane düzüm var, düz örüyorum. Bu uzar, arkadan aldığımız, uzattığımız ilmeklerimizi arkadaşlar çok gergin bırakmayalım. Çok da serbest bırakmayalım. Düzgün bir görüntü olsun örgümüz. Şuradaki tersi tek başına örüyoruz ve bir, iki, üç tane ilmeğin şu en arkasındakinin arasından giriyoruz. Uzatıyoruz, buraya takıyoruz. Bakın.
Bir ters, bir düz. Yani bir önceki sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum ama ilmeklerimi kaydırdım. Bakın verevli bir şekilde modelim bu şekilde yan yan zikzaklar çizer gibi yan tarafa doğru kaydırmalı bir şekilde devam edecek. Tersimi yaptım. bir, iki, üçüncü ter, düzün arkasından şu şekilde alıyorum. Bu şekilde sıramı sonlandıracağım. Arkadan da ilmekleri gördüğüm gibi tersi ters düzü düz örerek buraya geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkasından da ilmeklerimi bir ters bir düz olarak, daha doğrusu gördüğüm gibi örerek geldim. Yani arkada ilmeklerimizi, yani şu kısımda ilmeklerimizi düzü düz ters ters örerek her zaman örgümüzün bitimine kadar bu şekilde örerek geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi tekrar önden aynı bakın ilk, ilk sıradaki gibi geldi. Şimdiki bu, şimdi bu sırada bakın ilk ilmeğimizden sonra düzümüzle tersimiz ve düzümüz var. Hemen aynen ilk sırada kurduğumuz gibi modelimizi şimdi burada kuracağız. Kenar ilmeğimizi aldık. Düz ters düz ilmeğimiz var. Bu düz ilmeğimizin şu arkadaşlar burayı tekrar göstereyim. Şu ara kısımdan, yani boşluktan alıyoruz. Bakın şurada boşluk var. Şu boşluğa takıyoruz şişimizi. Şu şekilde çekiyoruz ve uzatıp ön tarafa takıyoruz ve iki ilmeği beraber örüyoruz. Bakın. Evet, bunu da düz ördük. Aradaki ters ilmeğimizi tek başına kendi haliyle örüyoruz. Buradaki ilmeklerimizin şöyle arasından geçirip yıldız modeli diyebildiğimiz bir modelimiz var arkadaşlar. Aslında hani e, örgücüleri olarak bizim bildiğimiz yıldız modeli deriz. Bir model var ama hem ona benziyor hem onun de, onun gibi değil. Bu da böyle kendi halinde güzel bir model. Ee, böyle ajursuz, deliksiz model isteyenler için çok güzel, çabuk ilerleyen, güzel de duran bir model. Yapması da zor değil arkadaşlar. Gerçekten dikkat ettiğimiz zaman hiçbir zorluk olmadan bu modelimizi yaparak güzel örgüler çıkarabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde özellikle çok güzel duruyor modelimiz. Ee, bereler yapabilirsiniz gençler için, kız erkek hiç fark etmez. Ben kendi çocuklarımda da bu modeli e, denemiştim, şey örmüştüm e, çocuklar küçükken. Dedim ya, tam o zamanlar bildiğimiz modeldi. Modası geçmeyen Bir model bu da aynen. Zaten eski modeller e, her zaman gene günümüzde şu an kullanılıyor arkadaşlar. Çoğu modellerimiz eski modeller olarak bizim de zamanında yaptığımız, hatta bizim de o zaman yaptığımızda annelerimizin bunlar eski modeller diyerek bize anlattıkları modellerdi. Bizler de şimdi sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bakın modelim bu şekilde de ilerledi geldi. Keşke ipim bir de parlaması da şöyle size daha güzel gösterebilsem ama şu an yapacak bir şey yok. Bu şekilde hem konuştum hem sıramın sonuna geldim. Bakın sıranın sonunda gene ters geldi. Bunları burada bir grup yapamayacağım için ters olan ilmeğimi ters öreceğim. Düz olan ilmeğimi düz, tersi de ters örüp bu sırayı da bu şekilde bitireceğim. Şöyle dediğim gibi keşke hani mümkün olsa da şu modelimin ışığı bu kadar parlak olmasa da sizlere tam şöyle gösterebilsem ama maalesef çok parlıyor. Şimdi arkasından örgümüzü önümüze gelen ters ters düzü düz olarak öreceğim ve ben modelimi bir müddet bir miktar örüp tekrar döneceğim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi birkaç sıra daha yaptım. Bakın, dediğim gibi ışık çok parlak olduğu için belki de fazla seçilmiyor modelim ama şu şekilde de yaklaştırarak umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir model. Karışık gibi durduğuna bakmayın arkadaşlar. Gerçekten modelimiz yapıldığı işlerde çok güzel kendini gösteren bir model. Ben sadece şu an ışığın azizliğine uğruyorum. Ee, birazcık ondan dolayı çok istediğim gibi gösteremiyorum modelim ama altına bir şey koysam değişir mi? Gene de değişmeyecek. Yapacak bir şeyim yok. Yani birazcık daha şöyle sanki yaklaştırdıkça kendisini gösteriyormuş gibi. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Yapacağınız örgü işlerini de değerlendirirsiniz. Ee, böyle puf puf yumuşacık bir de dokusu var. Bakın arkası burası. Ön kısmı burası. Ben anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Yapacak, yapacağınız işlerde değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle bebek kıyafetlerinde gerçekten çok güzel duruyor. Ben zamanında mavi renkle yapmıştım çocuğumun. Yani çocuklarımın bir tanesine çok güzel durmuştu mavi renkte de. Daha güzel videolarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, selametlerle kalalım inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.